Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün DRK Gaming'deyiz. Yanımızda sunucu sahipleri var. Hoş geldiniz.
12'ye kadar.
F1
Onlara bir şey yap, göster istersen.
Aynen. Şimdi biliyorsunuz abi, rahatsız ediyorlar sunucularda. Ölümsüzlük deyip insanları size öldürmesinden kurtulabilirsiniz. Rahat bir şekilde drift atabilirsiniz.
Aynen.
Geri kaldırıp savaşmak isteyenler savaşabilir. Nargile getir mi yazıyoruz?
Aynen.
Aynen, şu an elma, limon, kavun şeklinde bir panel çıktı bize. Bir sürü var. Elma dedim. Vay be. Nasıl içiyoruz abi? Ha, normal içiyor şu an.
Space.
Space.
Space'e basılı tut.
Aynen.
Aynen.
Dumanı saldı. Oh. Oh. Mis gibi. Bu arada arkadaşlar burada çete savaşı gibi videolarımız da gelecek. Bu sunucuda daha çok video istiyorsanız like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Slash nargile kaldır yazdım.
Kaldir yazacağım. Aynen.
Aynen.
Tamam.
Nargilemizi başarılı bir şekilde kaldırdık.
Slash disco var sonra.
Slash disco. Disco mu?
Aynen. Disco K ile.
Ha, disco. Tamam, geldim. Burası disco'ya göre. Normalde şarkı var değil mi abi burada?
Yok, şurada şarkı açma paneli var. Oradan istediği şarkıyı açabiliyorlar.
Evet, şu an MTA ses düzeyi kapalı. O yüzden siz duyamazsınız. Buradan şarkıyı açıp kapatabilirsiniz. Gayet güzel ya. Harbiden bak ben beğendim bu sunucu. Normalde böyle biliyorsunuz abi, tanıttığım 2-3 yer vardı. Yani nasıl söyleyeyim ya da gördüğüm diyeyim artık. Yani burası harbi bir başka ya. Yani hem roleplay için hem şey için güzel yani. Burada hem daha güzel şeyler oldu. Nasıl diyeyim, çete savaşı falan. Şimdi size bir gerçekçilik daha göstereceğim. Biliyorsunuz ki GTA'da, yani GTA 5'te nokta abi bu nişangah. Burada da nokta. Onu da getirmişler.
O tuşundan değiştirebilirsin bir de. O tuşuna basarak.
O mu?
Yok, O diyorum pardon, I tuşundan.
I'ya bastım. Aynen, crosshair panel geldi.
Aynen.
Görmüş olduğunuz gibi. Değiştirelim. Tıkladım.
Vay be. Harbi güzel.
Şey de var, ev sistemi de var. Şurayı açayım mesela, bir tane göster istersen.
Aynen, ben zaten daha demin görmüştüm de şu Big Smoke'un evinin orası. Aynen, görmüş olduğunuz gibi ev sistemi abi.
Ha, şu var.
Bir dakika. Aynen, paramız geldi. Şöyle buradan bir tane şifre koyayım. Koydum abi. Aynen. Şu an ev benim. Doğru mudur abi? Aynen, ev benim. Girmek için şifremi yazıyorum.
Aynen doğru.
Onayla dedim. Ve evime girdim. Görmüş olduğunuz gibi efsane abi. Harbi güzel ha. Çok güzel bu sunucu arkadaşlar. Gelin, hepinizi bekliyorum dediğim gibi. Objeleri falan tam var. Slash otur var mı? Otur da vay. Otur da varsa slash otur kalk da var. Yani bunlar da varsa harbiden bayağı güzel. Varmış zaten. Abi nasıl söyleyeyim size?
Aynen.
Yani sunucu FREEROAM gibi değil. Hem FREEROAM hem roleplay gibi. Hani olur ya böyle. O tür sunucular gibi. Dediğim gibi zaten iki tane daha videomuz var burada. Gelirsiniz abi. Sizle çekeriz videoyu. Gayet güzel olur yani.
Aynen öyle.
Açıklamada
SP garaj var. Oraya da gelebilirsin.
slash sf garaj. Garage mi yazıyorum? Aynen.
Hayır, yok, garaj yaz açılır direkt. Bir de şu kapıyı açabiliyorsun.
Siren sistemi vesaire var. Nasıl açıyoruz abi? Şunu slash garaj yazdım.
Slash garaj yaz açılır direkt.
Vay, kapı gayet güzel bir şekilde açıldı. Burası mekanik gibi daha çok. Doğru mudur? Aynen.
Aynen. Siren de var burada zaten.
Evet, siren sistemi falan. Buradan markerde. <clears throat> Gayet güzel gelişmiş sistemler var kısaca. Burası ne? Burası da aynen benzinlik sistemi abi.
Benzinlik.
Efsane. Bakın adamlar mafya roleplay yapmak isteyenler gelsin demiş. Yani mafya rolü de falan yani. Adamlar sizi burada abi gelip teklif veriyor. Siz de gelin bir zahmet yapın abi yani rolü. Çünkü öyle çatışma yeri gibi düşünmeyin.
Aynen öyle.
Hem roleplay hem eğlence hem drift, her şeyi kullanabilirsiniz burada. Yani bilmediğiniz şeyler varsa zaten Discord'dan gelip Doruk abi bulabilirsiniz. Ve diğer yetkilileri de aynı zamanda. Peki abi bir sorum olacak.
Aynen öyle.
Yetkili alımları aktif mi?
Aktif. Aynen öyle.
Evet, yetkili alımları aktif. Discord'a gelip evet, Discord'a gelip katılabilirsiniz.
Discord'dan alım var. Aynen.
Gayet güzel. Top panel vesaire açılış şekli falan gayet güzel. Şimdi F2'den bir tane şey alalım. Silah. Lazeri de seçelim. Lazeri aç demeyi unutmayın bu arada. Şöyle görmüş olduğunuz gibi. Mavi seçtim. Dur. Heh.
Drift atmak isteyenler için falan drift map'i de var zaten. Onlar neyse.
Nasıl gidiyoruz abi?
Slash drift yaz direkt gidersin.
Aynen. Zaten komutları size gösteriyor. Ben onları hiç okumadım. Direktmen videoya başladık. M5'e binelim.
Birçok komut var o yüzden.
Aynen. M5'e binelim. Burada drift atabilirsiniz. Bu arada arabaların hızı falan da bayağı gerçekçi. Yani drift atacaksanız falan belirli araçlar var yani. Ben daha demin bir tane araç aldım.
Zaten F4'te hazır handler de mevcut.
Vay.
Orada da bakabilirsin.
Yaptım abi. Ben F4'e basınca şey oluyor da mikrofon kapanıyor. O yüzden benim gösterdiğim yeri duyamadınız siz.
Ha.
Uf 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 uf. Lan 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 dur. Bir dakika, ben buna alışamadım. Handling 8'i seçtim. Heh. Bu da
Bazıları çok slow
Tamam, hızlandıkça düzeliyor. Hadi. Hadi. Hayır ya. Ya ben bu drift işini çözeceğim. <laughs> Dur bakalım. Tabi yani burada bizi izleyen free roamcular varsa onlar der lan bu nasıl drift falan. Çünkü benim gördüğüm var böyle arada böyle girdiğim free roamlar var. Drift atmaya gidiyorum, adam diyor lan bu nasıl drift atıyor diye. Adamlar manyak drift atıyor. Hop hayır. Dur düşme. Ah be düştük. Dur. SF Garage diyelim. Aynen geldik. Görmüş olduğunuz gibi.
kaldı.
Şimdi başka ne var abi? Şimdi VIP aldıysanız VIP panel var. Slash VIP yazıyoruz. Düzeni doldur, karakter kullan şeklinde her şey var burada. Silah kullan gibi VIP panel gayet güzel. Arabalara bu şekilde tamamını göstermedik. Vay. Özel abo. Harbi güzel ha. Aslında bak burada şöyle bir şey yapabiliriz eğer istiyorsanız. Like'a bağlı. Eğer Doruk abi sen de istersen bir sonraki videoda asker eğitimi gibi bir şey yapalım. Eğer istiyorsanız.
Olur.
Böyle toplayalım abi herkesi. Asker eğitimi yapalım. Birimiz komutan olsun.
Olur. Bana uyar.
Gayet güzel olur. Hem eğlenceli olur hem güzel olur.
Şey de var bir de. Unuttum, slash offroad var.
Tamam. Uçağı bir kullanmayı bilemiyorum. Oo, ha ben bu şeyi biliyorum. Uçağı. Dur şöyle miydi? 8'leydi galiba. Aynen.
Yani 8'e basılı tutunca gidiyor.
8'e basılı tuttum. Aynen. Biliyorum ya ben bunu. Aa, ateş falan da edebiliyoruz galiba. Aynen.
Aynen.
Sol tıkla.
Bir dakika. Telefon.
Tamam. Arkadaşlar şu gökyüzünün falan gerçekliği bayağı iyi. Oo. Ben oynayacağım yani. Dediğim gibi ben cidden burada oynayacağım arkadaşlar. Gelin beraber oynayalım.
Aynen.
Hani diyorsunuz ya böyle piyasada adam gibi sunucu yok falan diye. Yani burada gelin o zaman eğlenin abi. Madem roleplay sunucusu yok. Gelin burada hem rolünüzü yapın hem de eğlenin.
Kafalarına göre aynen öyle.
Aynen öyle. Şimdi birazcık duralım. Yani size kimse de karışmıyor. Yok şunu yapma, yok bunu yapma diye. FREEROAM'da olduğunuz için her şey kafanıza göre.
Aynen.
Ama gidip de küfür etmeyin abi. Yani rolde tabii ki serbest bir şey ama gidip de normal bir şekilde çocuğun anasına babasına söverseniz cezayı yersiniz abi.
Aynen onların kuralları var zaten her şey F9'da.
Aynen. Discord'da kurallar bulunmakta mı abi?
Her şey var her yerde.
Discord'da her şey var. Gelin okuyun abi. Şimdi DRK BMX. Evet. Bisiklet bile var. Her şey var abi. Oo, bisiklet bayağı hızlı. Dur bakayım. Aradığım motor var mı? Aha! Ah be, yok bu değil. Aha işte bu. Aradığımı buldum abi. Köylü motoru. <laughs> Efsane.
103.
<laughs>
Bak şimdi bir dakika.
Egzoz da patlatıyor ha.
Bir de bunu animasyon yapacağız.
Dur sesi açalım. Egzoz da patlatıyor. Açtım abi. Oha! O nasıl yaptın abi?
Animasyonlarda Slim var. Oraya gir, orada var.
Animasyonlar sıvı mi?
Aynen Slim, orada Slim Villa diye bir şey var.
Aha! Hadi abi. Evet abi, şimdi bir sistemimiz daha var. Bu arada suyun gerçekçiliği de bayağı iyiymiş. Ben denize atladım da. Slash off road diyoruz. Burada off road yapabilirsiniz. Bir tane araba çekelim. Uf, polis arabası da tam uyar ha. <laughs> Geçen gün yolda gidiyorum abi. <laughs> Size o anımı da anlatayım. İşte yaz aylarında gidiyorum, jandarma bir uçtu. Aynı onun gibi. Oradan böyle bakıyorum, böyle bakıyorum.
FREEROAM isteniyordu abi. Yani roleplay'den sıkıldınız artık. Ben reklam yok. Buradan Bu arada sağ altta adınızı falan gösteriyor. FPS'inizi sağ üstte de gösteriyor. Pinginizi vesaire. Açık oyuncu sayısı 6 kişi.
Aynen.
Gayet güzel. Diyecek fazla bir şey yoksa
Aynen. Bitti bu kadar.
bitirelim abi. Aynen, tamam. Sistemler bu kadardı.
Aynen bitti.
Bu arada F1'den araç hayali bıçaklanmayı kapatıp açabilirsiniz. Işınlanma vesaire her şeyi yapabilirsiniz. Videomuz bu kadar. Sunucunun tüm bilgileri ve kendi Discord adresinde açıklamada var. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.